Kaç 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 kaç. Diğer aşağıdan.
Raze öldü. Bir düşman kaldı.
Valorant'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde Reyna ile çerezlik maçı izleyeceksiniz. Umarım video hoşunuza gider.
Dibine.
Beyler kusura bakmayın.
Spike A'da düştü. Ne görecekler ki?
Deniz arka tarafa düşüyorum az Spike.
Bir düşman kaldı. Hızlı bittiği için.
Kanka ben Turkcell çalışanım.
Birader şu internet şu internete bak ya. Turkcell diye aldık. Diğer şeylerden almadık. V D D'ye bak.
Son otuz saniye.
Vallahi önce de Türk Telekom'u var. Kanka Türk Telekom'u her açtım. Ben böyle bir şey yapmadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mikrofon, mikrofonun çok kötü kanka, cidden konuşma. Ya da susturayım.
Şu an nasıl?
Hala cızırtılı kanka.
Şu an iyi olması lazım. Nasıl cızırtılı amına koyayım ya?
İyi kanka şu an.
Bana cızırtılı geliyor öyle.
Tamam sende bir iş var ama.
Şimdi yine kötüleşti.
Oğlum mikrofon oynamadım ki.
Lan tamam bir susun lan, bir sus amına koyayım, bir sus ya.
Kaçıyor.
Zavallı.
Ulan bu dört falan.
Tek tabanca.
Onu da vursaydım.
Dolduruyorum.
Kaç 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 kaç. Diğer aşağıdan.
Raze öldü. Bir düşman kaldı.
Aga be.
A'da düşman görüldü.
Bura.
Çekilin yolumdan.
Deniz küçük ben burada.
Ne görecekler ki?
Ama ne yapayım, kaçamam.
Bir düşman kaldı.
Aga be.
B'de düşman görüldü.
Zavallı.
Altıma sıçtı, altıma
Dolduruyorum.
Titriyecekler.
Duman atıyorum.
Bir düşman kaldı.
İkisi de yukarıda yukarıda ikisi de.
Evet, ses aldım buradan.
Dolduruyorum.
Tertemiz.
Dolduruyorum. B'de düşman görüldü. Burası. Burası.
Duman atıyorum.
Kankam geri burada.
A'da düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Bin daha bitmedi.
Yine aynı olduğu yerde.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oğlum adam da kaldırdı lan.
Bir düşman kaldı.
Burası.
Zavallının tekisi.
Yoru A site'da.
Biri öldü.
Böcek.
Düşman savunan başlar.
Yoru ultiyi nerede?
Senin, senin oradan gelecek. İlkten gelecek.
Şimdi çürü.
Adamlar bir adamlar bir.
Dost.
Öldü. Üç can. Bir düşman kaldı.
Tamamen değişen şart güzel adam var.
Spike yerleştirildi. Yakıştıramadım. Spike ortada düştü.
İki şimdi buraya gelecekler kanka.
Çok güzel yere çıktım. Şu an buradayım için.
Kanka kuracağın duvarı sikeyim amına koyayım. Bu nasıl duvar?
Kanka adamlar öndekini parçaladılar.
Ha tamam şimdi patlayacak.
C geldi, C, C geldi, C geldi.
Omun öldü.
Kişi kanka arkayı koru, arkayı koru. B'den girebilirler.
Dolduruyorum. Başladı.
Bir düşman kaldı.
Orada ben bir sürü bomba koydum oraya. Giremez istese de.
Hadi kardeşim, hadi kardeşim. Tamam yerini belli etti o.
Tertemiz.
Oğlum kırk verdim ya.
Çekilin yolumdan.
Spike yerleştirildi.
Neyse alırsın. Hadi götür lan. Oğlum. Alamasaydım var ya.
Bir düşman kaldı.
Helal lan, çözmeyin lan, bir yer daha oynayalım. Çözmeyin çözme.
Harbi sal sal, bir el daha oynayalım.
Kanka şunu kör mör et, bir şey yap. Geliyor kanka, şey yapma, çözme çözme.
Çözecek şimdi, çözecek. Hayda.
Düşünsenize. Şimdi ölüyormuşum.
Tek tabanca.
Oğlum silahları.
Bir düşman kaldı.
Kanka burada tutar. Mal burada bekliyor gerizekalı.
Kardeşim burada bir yerde.
yüz kırk sekiz iki canı var adamın.
Ya kanka dert etmeyin alabilir ya.
Spike yerleştirildi.
Ama ben direkt dalıyorum ya.
Sıradaki gelsin.
Burası.
Ulti bastı, sen çöz sen çöz.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Çözme çözme. Sage çözme.
Yürekli bir.
Kankam ben oraya...
Sal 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 sal. Sal sal bir ekstra bir dur, sal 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 sal.
Sağ ol. Sağ ol.
Kanka sal sal.
Aa, patlamayacak mı şimdi?
Ya seni ben amına koyayım ya.
Savunucular.
Umarım bölüm hoşunuza gitmiştir. Keşke o en sondaki Raze bırakaydı da şu kill'i bir kırka çıkaraydım ya. Kendileri kill rekorumu kıracaktım ama kıramadım. Yani sağlık olsun, ne yapalım. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.